Ayrılmışlar mı?
Mantık ilişkisiydi demiş. Merve, biz aşk ilişkisi mi yaşıyoruz, mantık ilişkisi mi?
Mantık ilişkisi olsa senle mi olurdum sevgilim?
Övdüm mü, gömdüm mü bilemedim ki şimdi. Burası çok özel ya. Seninle burada bir sürü anımız var. Mesela şurası.
Gökhan, ben ayrılmak istiyorum.
Yok, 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 yok tamam o değil. Unut orayı. Hah, şurası var. Bizim hep oturduğumuz yer. Hatırladın mı?
Gökhan, ben ayrılmak istiyorum.
Şurası olabilir mi?
Gökhan, ben ayrılmak istiyorum.
Lan!
Yani zorlamasan mı?
Kaç defa ayrıldık kızım biz?
Ayrıldık değil, ayrılamadık. Ya kaç defa ayrılamadık seninle ya?
Kaç defa?
Gökhan, ben ayrılmak istiyorum.
Merve ben
Sen
hamileyim.
hamile misin?
Evet. Bir süredir yazılıp çiziliyor. Konuyla ilgili konuşuluyor. Bize de soruyorlar. Doğru mu, değil mi diye. Değil desek de inanmıyorlar. Yok öyle bir şey desek de inanmıyorlar. Evet doğru. Baba oluyorum. Doğru. <laughs>
Gökhan,
Hı.
ben ayrılmak istiyorum.
O senin sorunun. Benimle bir ilgisi yok.
Ya ölü taklidi yaparak kurtulamazsın. Ben ayrılmak istiyorum. Ya hadi kalk da konuşalım. Gökhan.
Sen oraya yatır aslan parçası.
Gökhan.
Söyle.
Ben ayrılmak istiyorum.
Ayrılmak istiyorsun.
Hı hı.
Lan daha barışmadık ki biz.
Ha, biz dün ayrılmıştık değil mi? Tamam o zaman.
Sonra görüşürüz.
Terk etti. Unuttu geldi tekrar terk etti beni ya.
İkimiz de yorulduk artık. Ben ayrılmak istiyorum.
İyi de bu erkek arkadaşının sorunu değil mi Merve?
Nasıl? Gökhan?
Sen öyle lafı ayrılığa getirince uçtu gitti.
Ya Gökhan böyle kaçamazsın. Gökhan senden
Çocuğun olsun istiyorsun.
yok. Ayrılmak istiyorum.
Deme öyle. Deme öyle denmez ama ya.
Ya bana artık bir cevap ver.
Tamam sen ayrıl ben yetişirim sana.
Gökhan ben ciddiyim.
Söylemeyecektim ama.
Neyi?
3 aylık ömrüm kalmış.
Geçen hafta 2 diyordun.
İyileşme sürecindeyim Merve.
Ya öyle mi?
Ya ömrüm gitgide uzuyor Merve.
Hı.
Tamam kapı orada git. Tamam.
Orada kapı yok ki.
Tamam hala neye takılıyor ya? Ve unutma, rıhtımda kalanı değil, gideni vurur fırtına.
Anlamadım. Yani?
Bilmiyorum, internetten baktım.
Gökhan, bana senden ayrılmaman için bir tane sebep söyle ya. Ya sana aşığım dışında bir tane sebep.
Kızım bak, ayrılalım diyorsun ya. İstanbul'da sular kireçli.
Kireçle.
Kireçli.
Hı.
Ya bak, ikiye ayrıl de, ayrılayım. Ama benden ayrıl deme ya.
Ne yapacağım ben seninle ya?
Ne yapacağım?
Ya hakikaten ne yapacağım ben seninle ya?
Daha önce de söyledim, yine söyleyeyim. Sev gitsin ya, yapıştır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.